Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz ürün Winex'in T sekiz yüz Ultra akıllı kol saatini inceleyeceğiz. Öncelikle bize bu ürünü gönderen w w w nokta g s m aksesuar nokta com nokta t r'ye çok teşekkür ediyoruz. Hemen şöyle kutumuzun renklerinden bahsedecek olursak, kutumuzun iki farklı kasa rengi bulunuyor. Bir siyah kasa rengi, bir de gümüş kasa rengi bulunuyor. Ayrıca de üç tane kordon çeşidimiz bulunuyor arkadaşlar. Siyah, turuncu ve gümüş olarak altı farklı renk çeşitleri bulunuyor yani. Hemen şöyle kutunun üzerine geldiğimiz zaman Winex T sekiz yüz Ultra modeli olduğunu görüyoruz. Ekran boyutumuz bir nokta doksan dokuz inç arkadaşlar. Yine burada saatimizin görseli ve sağ üst köşede de saatimizi telefonumuzda bağlayacağımız uygulama bulunuyor. HiWatch Pro. Bunu telefonunuza indirerek saati bağlayabilirsiniz. Kutunun arka tarafında da bir şey yazmıyor. Hemen kutunun içeriğine geçelim. Kutuyu açtığımız zaman ilk başta bizi kullanım kılavuzu karşılıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen şöyle açalım. Evet, bu kitapçıkta bulunan köşedeki Q R kodla uygulamayı indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine burada saatin özellikleri bulunuyor ve aynı zamanda saati nasıl bağlayacağınızı size gösteriyor. Hemen geçelim. Kutumuzun içerisinden bir adet kordon, bir adet akıllı saatimiz ve manyetik şarj kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Kordon Ocean silikon kordon arkadaşlar. Esnek bir malzemeden yapılmış. Gayet kaliteli duruyor. Ve saatimizin kendisi bulunuyor içerisinde. Hemen şöyle saatimizin jiletini açalım. Evet, jiletini çıkardık. Üstünde de bir adet koruma jiletini bulunuyor arkadaşlar. Şimdilik kalsın. Saatin genel özelliğine baktığımız zaman alüminyum metal kasadan yapılmış arkadaşlar. Gümüş bir tasarıma sahip. Sol tarafına baktığımızda arkadaşlar üst tarafında bir tane hoparlör çıkışımız bulunuyor ve bir tane buton bulunuyor arkadaşlar. Diğer tarafına geldiğimiz zaman da bir tane döner tekerlek bulunuyor ve alt kısımda bir tane buton bulunuyor. Yine orta kısma baktığımızda bir tane mikrofon bulunuyor arkadaşlar. Arka kısmında ise saatimizin ölçümlerini yaptığı sensörler bulunuyor. Ve manyetik şarjı buradan oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle biz kordonlarımızı takalım.
Evet, kordonlarımızı taktık. Bu şekilde arkadaşlar. Yine buradan kolumuza takabilirsiniz. Hemen saatimizi açalım ve içeriğine bakalım. Yanda bulunan butona basıyoruz. Ve açılıyor saatimiz. Bu şekilde. Saatimizin kadranları birçok kadran bulunuyor arkadaşlar. Siz yine uygulamadan değiştirebiliyorsunuz. Ee, uygulamadan değiştirmek istemediğiniz zaman saatin içerisinde bulunan kadranları yanda bulunan tekerlek butonuyla değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Yine dokunarak değiştirebilirsiniz. Yine bunu elinizle değiştirebilirsiniz. Evet, saatin menüsüne geldiğimiz zaman arkadaşlar yukarıdan aşağı çektiğimizde bildirim paneli bizi karşılıyor. Telefonunuzdan gelen bildirimler saatinize buradan görebiliyorsunuz. Diğer taraftan çektiğimiz zaman yukarıya genel ayarlar kısmı bulunuyor, menü kısmı. Bluetooth'u açabiliyorsunuz. Bluetooth'u açabiliyorsunuz. Menü stilini değiştirebiliyorsunuz buradan. altı farklı menü stili bulunuyor. Buradan değiştirebilirsiniz. Yine müzik kontrol bölümü bulunuyor. Flash bölümü, uyku modu ve uçak modu bulunuyor. Yani kapatıyor tamamen. Diğer taraftan çektiğimiz zaman yarım ekran bulunuyor arkadaşlar. Burada yine hava durumu, saati ve e, favori kullandığınız uygulamaları buradan görebiliyorsunuz. Son kullandığınız uygulamaları. Gelelim. Yan tuşa bir kere bastığımız zaman tekerleğe bizi iç menü kısmına atıyor. Yine buradan değişik stillerle bizi karşılıyor. Hemen değiştirelim. Evet. Şöyle petek modu bulunuyor arkadaşlar. Gayet akıcı bir ekrana sahip. Hemen diğer stile geçelim. Evet. Liste modunda biz size devam edelim anlatmaya. Evet, saatin özelliklerine geldiğimiz zaman arama yapabiliyorsunuz. Yine buradan tuşlayarak arayabilirsiniz. Aramak istediğiniz numarayı. Bunun için öncelikle telefonunuza bağlamanız gerekiyor. Onu birazdan göstereceğiz. Rehber kısmı bulunuyor. Uygulamada eklediğiniz kişileri buradan görebiliyorsunuz. Kalp atış hızını ölçüyor arkadaşlar. Kandaki oksijen seviyesini ölçüyor. E K G modu bulunuyor. Spor modları bulunuyor. Burada birçok çeşit çeşit spor modları bulunuyor. Yine basarak başlattığınız zaman sizin o süre zarfında ne kadar kalori yaktığınızı hesaplıyor, size gösteriyor. Uzaktan kamera modu bulunuyor. Bastığınız zaman telefonunuz uzaktan fotoğraf çekiyor. Müzik modu bulunuyor. Yine telefonunuzda çalan müziği buradan da kontrol edebiliyorsunuz.
Reset tuşu bulunuyor. Buradan saatinizi direkt resetleyebiliyorsunuz. Bütün verileri siliyor kaydetmiş olduğu. Devam edelim. Kronometre, bildirim, menü stillerini buradan yine değiştirebiliyorsunuz. Telefonunuzu yanınızda olmadığı zaman arkadaşlar buna bastığınız zaman telefonunuz çalmaya başlıyor, titriyor. Bu şekilde telefonun yerini bulabiliyorsunuz. Yine buradan Q R kodu okutarak da aplikasyona bağlanabilirsiniz. Facebook, Twitter, WhatsApp uygulamalarından gelen bildirimleri buradan görüyorsunuz. Game modu bulunuyor. İçerisinde oyun bulunuyor arkadaşlar saatimizin. Şu şekilde. Buradan oyun oynayabilirsiniz. Skoru kendisi kaydediyor. Gelelim. Yine takvim, hesap makinesi, nefes egzersizi, bu tarz özellikler bulunuyor. Evet arkadaşlar, saatlerimizin diğer kordonlarını açalım bakalım. Onları da hep birlikte görelim. Hızlıca hemen takalım. Evet, devam edelim. Turuncu modeli. Bir de bunu da böyle koyalım. Bundan kurtulalım. Evet arkadaşlar, saatlerin diğer renklerini de açtık masamızda sizlerin daha iyi görmesi için. Sol tarafında bulunan siyah kasalar, sağ tarafında bulunan gümüş kasalar. Hemen şöyle ikisini de karşılaştıralım. Şu şekilde. Gümüşler ve siyahlar ve turuncular. Bu şekilde. Renklerimiz bu şekilde geliyor arkadaşlar sizlere. Siz G S M aksesuarından istediğiniz rengi sipariş verebilirsiniz. Hemen laptopumuzdan G S M aksesuar nokta com nokta tr'ye girelim. Arama motoruna T sekiz yüz yazdığımız zaman direkt saatimiz çıkıyor zaten. En uygun fiyata buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen birinin içerisine girelim. Buradan yine diğer renklerin görsellerini görebilirsiniz. Aşağı indiğimizde bizi çok güzel sunum karşılıyor arkadaşlar. Ve saatin genel özelliklerini burada görebiliyoruz.
Yine sunumda kablosuz şarj özelliğini belirtmişler. bir nokta doksan dokuz inç ekran boyutu olduğunu, yine arama yapma özelliğinin olduğunu buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, saatimizi buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Gayet açık ve net bir şekilde güzel bir sunum hazırlamışlar arkadaşlar. Yine G S M Aksesuar'dan saatimizi en uygun fiyata alabilirsiniz. Hemen videomuza geldiğimiz zaman saatimizden, gümüş saatimizden devam edelim. Uygulamamıza bağlayacaktık saatimizi. Hemen şöyle telefonumuzu alalım. Telefonumuza HiWatch Pro uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. Evet, uygulamamıza geldiğimiz zaman arkadaşlar bizden ilk başta profil oluşturmamızı istiyor. Profil oluşturmak için mailinizi istiyor. Oradan boyunuzu, kilonuzu, endeksini yazıyorsunuz. Daha sonra bizi dört tane menü karşılıyor. Adım, daha fazla hareket ve benim kısmı. Benim kısmı zaten profil. Biz saatimizi bağlamak için daha fazla kısmına geliyoruz. Ve yukarıda cihazımız şu anda bağlı değil diyor. Burada alt kısımda daha fazla özelliği keşfetmek için cihazı bağlayın diyor. Oraya tıkladığımız zaman bir tarama işlemi gerçekleşiyor. Şu anda buradaki bütün saatleri buldu. Evet, T sekiz yüz Ultra'yı buldu. Hemen tıklayalım bakalım. Evet, şu anda saati eşitledi ve şu anda saatimiz bağlandı arkadaşlar. Ve bizden Bluetooth eşleştirmemizi istiyor. Anladım diyoruz. Hemen Bluetooth'a gelelim arkadaşlar. Buradan yine Bluetooth'u eşleyebiliyoruz. T sekiz yüz Ultra çıkıyor zaten. Bunu yapmamızdaki sebep ise telefonumuzdan gelen aramaları saatimizden cevaplayabilmemiz için. Evet, eşleştirdik. Hemen uygulamamıza dönelim. Yine uygulamamızda bulunan özellikler cihazı bul özelliği arkadaşlar. Cihazı bul dediğinizde saatimiz titriyor. Şu şekilde. Yine uzaktan fotoğraf çekme modu bulunuyor. Kamerayı açıyor ve bastığın zaman üç saniye sayıp fotoğrafı çekiyor arkadaşlar. Hemen geri gelelim. Mesaj bildirimlerini açmamız için burada mesaj gönder kısmı bulunuyor. Buradan hangi uygulamadan bildirim almak istiyorsak onları seçiyoruz. S M S, WhatsApp diyelim. Devam edelim buradan. Favori kişiler bulunuyor arkadaşlar. Burada başta da söylediğim gibi telefonunuzda bulunan favori kişiler, telefonunuzda bulunan numaraları buraya favori olarak ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Ben şimdi eklemeyeceğim. Arama ayarları bulunuyor. Tamam. Geri gelelim. Cihazı sıfırla özelliği bulunuyor. Cihazda bulunan bildirim ve diğer ölçümleri sıfırlayabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Yine saatten de yapabiliyorsunuz bunu. Cihazı kaldır özelliği bulunuyor. Bağlantısını direkt uygulamadan da kesebiliyorsunuz. Diğer kısmında da Titreşim ayarı bulunuyormuş arkadaşlar. Evet, uygulamanın daha fazla kısmı bu şekildeydi. Adım kısmında ise günlük ölçtüğümüz verileri buradan görebiliyorsunuz. Yaktığımız kalori, attığımız adımı, yürüdüğümüz kadar mesafeyi buradan görebiliyorsunuz. Yine uyku takibini de buradan görebilirsiniz. Evet, uygulama kısmı bu şekildeydi. Saatimizi de bağladık. Şimdi bir S M S testi gerçekleştirelim sizlerle. Bakalım saatimize S M S düşecek mi? Evet, WhatsApp'tan nasılsın diye bir mesajımız geldi. Buradan yine görebiliyoruz arkadaşlar. Yukarıdan aşağı çektiğimizde de gelen bildirimleri buradan görebilirsiniz. Hemen telefonumuz zaten geldi. Evet, gelen bildirimleri yine yukarıdan aşağı çekip görebiliyorsunuz. Şimdi Bluetooth'umuz bağlıyken bir arama testi yapalım arkadaşlar. Evet, şu anda arama bekliyoruz arkadaşlar. Alo.
Alo.
Mehmet Bey, nasılsınız?
Hüseyin. İyiyim çok şükür. Nasıl geliyor sesim?
Sesiniz iyi geliyor. Bizim sesimiz size nasıl geliyor?
Çok güzel geliyor. Mesajların geldi, ara dedin, aradım. Ee, mesajlarıma ulaştı mı telefona? Şey, akıllı saate.
Evet, S M S'leriniz ve WhatsApp'tan gönderdiğiniz bildirimler ulaştı. Şu anda saatimizden de arama yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, saatten, saatten sesim güzel, gayet güzel geliyor. Net anlaşılır vaziyette.
Evet, sizinki de aynı şekilde. Yine buradan ses seviyesini ayarlayabiliyoruz. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, saatimiz gördüğünüz gibi telefonunuz yanınızda olmadan sadece saatten bile çoğu işlerinizi yapabiliyorsunuz. Güzel bir saat yapmışlar. Gayet tasarımı güzel, şık duruyor. Gayet sportif bir saat arkadaşlar. Yine kadranlarını değiştirip istediğiniz modda kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi saatimiz oldukça şık ve telefonumuzu kullanmadan yine birçok işlevi gerçekleştirebiliyoruz. Bildirimleri okuyup arama yapabiliyoruz saatimizden. Yine sağlık verilerinizi ölçebiliyorsunuz.
Hüseyin çekimdesin herhalde.
Evet.
Yine güzel bir ürüne girdin.
Evet. Evet abi.
T sekiz yüz Ultra Winex tanıt.
Winex T sekiz Ultra saatimiz.
Evet. Nasıl e, ürün? Nasıl oldu?
Çok şık bir saat ve gayet özellikleri süper bir saatimiz.
Kablosuz da şarj özelliği var mı?
Aynen, onu da bir deneyelim isterseniz. Hemen şöyle.
Evet. Şey, e, sesli görüşme falan yapabiliyor mu? Var mı öyle?
Evet evet, sesli görüşme yaptığımızda küçük mikrofondan yine karşıya bizim sesimiz oldukça net gidiyor ve karşı taraftan da hoparlörden sessiz geliyor bu tarafa doğru.
Renk çeşitleri de altı çeşit. Gayet güzelmiş ya böyle.
Evet. Diğer renkleri de aynı şekilde.
Vallahi çok güzelmiş ya.
G S M sayfamızdan saati bulabilirler arkadaşlar.
Yani rengi falan çok güzel, harika.
Bir priz. Hemen şöyle saatimizde şarja taktığımızda bizi böyle, evet, manyetik kablosuz şarj.
Yani, yani bu fiyata bir de kablosuz şarj özelliği var. Vallahi çok iyi. Winex, Winex'i tebrik etmek lazım. Çok güzel bir ürünmüş.
Evet.
Güzel, devam kardeşim. Hayırlı videolar olsun inşallah.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, şarja taktığımızda da bu şekilde gece lambası olarak da kullanabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, saatimizi sizlerle beraber inceledik. Saatimiz gördüğünüz gibi şık tasarıma sahip spor bir model. E, saatle arama yapıyor olmanız, bildirimleri okuyabilmeniz gayet iyi bir özellik olmuş. Yine sağlık verinizi buradan takip edebiliyorsunuz. Kaydettiğiniz verileri de Watch uygulamasından görebiliyorsunuz. Bizi böyle ürünlerle buluşturduğu için w w w nokta g s m aksesuar nokta com nokta t r'ye çok teşekkür ediyoruz. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, güvende kalın.